Hayat. Tüm güzellikler onun içinde. Ve insanı çileden çıkarabilecek tüm aksilikler de. Bunlar hepimizin hayatının doğal bir parçası. Bir şeyler ters gitti diye kalp kırmaya, en güzel anlarda mutsuz olmaya değer mi hiç? Kaldı ki sorunların çözümü de hayatın içinde. Mesela insanların yüzyıllardır faydalandığı manyetik siyah kum. Hayat stres doluymuş. Olsun varsın. O stresi alıp götüren kum tanecikleri benim yatağımın içinde.
Bambi Magnasand Therapy Yatak, içindeki ünye manyetik siyah kum sayesinde gece boyunca vücudunuzdaki negatif enerjiyi nötralize eder. Günün tüm stresi akar gider. Mutlu uykular ve mutlu sabahlar için dünyada bir ilk. Magnasand Therapy Yatak, Bambi'den.
Bambim var benim.